Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere buraya aldığımız bazı hayvanları göstereceğim. Bakın bizim Ayam Cemaniler. Bunların bir tane horozu arkadaşlar. Bahsetmiştim daha önce. Ee, kırmızılığı çok fazlaydı. Yanaklarında kırmızılar vardı. O yüzden o horozumuzu ayırdık. Bunların da bir tane tavuğu vardı. Onu da kaybettik arkadaşlar. iki artı iki idi. Şu an has takım olarak Ayam Cemani takımımız bir artı bir devam ediyor. Eğer kaliteli güzel tavuklar bulursak ilave edeceğiz. Burayı dört artı bir, beş artı bir şekline getirmek niyetindeyiz. Şimdi yeni şov kafeslerimizde yemlikler takıldı. Suluklar, her şey bitti biliyorsunuz. Onları göstermiştim zaten. Şu an burası dört artı bir. Bakın gayet geniş. Buralar boş. dört artı bir. Ee, anaçlarımızı gayet güzel besleyebileceğimiz, bahçeye de salabileceğimiz bir kümes haline geldi. Şimdi bu hayvanları yeni aldım arkadaşlar. Bakın yemlikleri taktım. Şöyle. Şu an yemlerini dolduracağım. Şimdi bu sağ tarafı, yani şu tarafı göstermiyorum. Orada daha önce size hiç göstermediğim bir ırk var. Bugün size sürpriz bir ırk göstereceğim. Şimdi olan bildiğiniz ırkları göstereyim. O ırkımız şu an bahçede otluyor. Onu da göstereceğim. Şimdi arkadaşlar foverkler, bizim meşhur foverkler bayağı garibanlarım. Azaldı sayı. Yani özellikle tavuk sayısı çok az arkadaşlar. üç tane kaldı. Hep tavuklardan kayıplar yaşandı. Biliyorsunuz bunları on sekiz tane büyüttük. Her isteyene yok dediğimizde bir hayvanımız öldü neredeyse. Öyle bir durum oldu. Bir maşallah esirgemeyelim. Şimdi burada neyimiz var? dört tane horozumuz, üç tane tavuğumuz var arkadaşlar. Yani on sekiz hayvandan yedi hayvana kadar düştük. Ki, e, bu tavuklarımız biliyorsunuz şu zamana kadar, bir aya kadar hiçbir kayıpsız gelmişti. Şu an formları, her şeyi çok güzel. Renkler mükemmel. Yani kahverengileri arkadaşlar, yeleleri, siyahları. Hepsi gayet hoş. Ee, bunlar daha biliyorsunuz yeni yumurtaya başlayacaklar. Geçen iki tane yumurtayı öyle almıştık, karışıklardı. Bir baktık foverkler çıkmış. Ee, bu takımı da artık yeni yerlerine aldık. Şimdi horozları azaltacağız tabii ki. Şimdi o depoyu boşaltıyorum. Horoz olarak bakın şu horozumuzu saklayacağız. Ama mesela şu da bir horoz. Ee, şu arkada duran da horoz. Ee, şu arada kafasını şu an uyuyan o da horoz. Ee, o yüzden burada üç artı bir bir üretip kendimize inşallah bu kanı kayıp yaşamazsak arttıracağız. Evet, bura geldi yıldızlarımıza. Bunları biliyorsunuz bizim Laken Velderler. Bunlar da artık burada yeni kümeslerinde yerini aldı. Cüce Koşin kümesimizden bunları çıkaracağımızı söylemiştik.
Bakın gayet ölçüler güzel. Arkadaşlar şu an burada dört tavuk iki horoz var. Aşağıdan gelen bir artı bir takımım var. O bir artı bir takımın tavuğunu alacağız. Bu horozlardan da birini alacağız buradan ki muhtemelen şu genç horozu saklayacağız. O çok daha güzel bir horoz. Bu arada onlar benim kendi civcivlerimden, daha önceki horozdan ürettiğim civcivler. Turgay'a da buradan selam olsun. Şimdi bir yeni ırk göstereceğim. O da Turgay'a verdiğim civcivlerdendi. Büyüdü. Turgay Zonguldak'ta bunları besliyordu. İzmit'e geri dönüş yapınca artık hayvanları da getirdi. Abi dedi alır mısın? Ee, biz de kendi hayvanlarımız olduğu için anaçlarımız onları aldık. Bakın şu an yarkalar şunlar arkadaşlar, lekeliler. Şu altta görüyorsunuz tavuğumuz var. Keyfi pek yok. Ee, ve şu öndeki bizim asıl tavuklarımız diyeyim. Yumurta aldığımız. Öbürküler henüz yumurtaya başlamadı. Şimdi bizim göstermediğim ırkı saymazsak beşinci kafesimiz burası. Bakın bunların da yemliği hazır. Tünekleri, follukları, sulukları her şey tamam. Burası gayet güzel. Ve geliyoruz sürpriz bomba ırkımıza. Bunlar bahçede şu an otluyorlar. Arkadaşlar bunlar üç artı bir de geldiğinde bir tane yarkaları vardı. Maalesef onu kaybettik. Bunlar nedir? Bunlar GoldBrakel. Eskiden biliyorsunuz bir ara GoldBrakel civciv bayağı sahiplendirmiştim. Bunlar benim kendi civcivlerimden olan Gold Brakel'ler. Anaçlarımız yoktu. Turgay dedi ki abi Gold Brakel'leri de veriyorum. Gold Brakel'leri de aldık. Lakenvelder'le ee, Foverk'in yanına bunları da böyle bir renk katsın dedik. Bakın çok güzel hayvanlar. Horoz şimdi çağırıyor orada. Yeşilde de çok güzel görünüyorlar. Yani Silver Brakel'den yana şansımız olmadı. Silver Brakel'lerimiz çoktu. Ama böyle hani kalabalık bir takım yapamadık. Şimdi Silver Brakel yapar mıyız bilmiyorum ama muhtemelen yaparız. Ama GoldBrakel ve limonumuz biliyorsunuz meşhur limonlarımız kaybettik. altı tane tavuk vardı kalmadı. Bir tane horoz ölmüştü. Eskişehir'den bir horoz getirmiştik. En son geçenlerde de onu kaybettik. Limon brakeli artık <laughs> temizledik diyebilirim yani limon brakel ırk olarak Fatibo çiftlikte yok. Ama limon brakel benim çok sevdiğim bir renk. Ben bayılıyorum limon rengine. İnşallah nasip olursa, denk gelirse limon brakel yapmak isterim. Ee, silver brakel de muhtemelen yaparız diye düşünüyorum. Şu an herkes yem fiyatlarından çok şikayetçi arkadaşlar. O yüzden e, kimse civcivdir, tavuktur yönlenmiyor. Ama şimdi şöyle de bir durum var. E, civciv veriyoruz. Daha civciv alınırken bundan kaç para kazanırım gibi hesaplar çok doğru hesaplar değil. Arkadaşlar bu hobi ise gücünüz yettiğince ilk başta bu canlara bakmak için alıyor olmak lazım. Para kazanmak için değil. Sonrasında zaten eğer kaliteli hayvanlarsa, güzel üretim yaparsanız, güzel bakarsanız zaten bir kazanç doğal olarak oluyor. Ne yapıyorsunuz? Yumurtasını, civcivini paylaşıyorsunuz. Şimdi horozu şöyle bir yakından göstereyim. Horoz kaçıyor benden. Bunları da buraya yeni getirdim arkadaşlar. Bu gold brakelleri hiç salamamıştım geldiğinden beri. Yaklaşık bir aydır bizdeler. Dediğim gibi çekene kadar biz birçok hayvanı kaybettik arkadaşlar. Beyaz Yokohama'lar falan filan bunlar hep gitti. Çok ciddi kayıplar yaşadık bu, bu sene.
Ama Allah'a şükür yine hayvanlarımız var. Bakın yan bahçede bizim Amerikanolar ileride. Yukarıda Ligorinler var. Burada işte Goldbrakeller dışarıda, şu an onların yanındayım. Çünkü bunlar arkadaşlar yumurtluyor. Geçen gördüğünüz civcivler bunların civcivleri. Yumak. Yumak da burada. Sürüsünü bekliyor. Oğlum gel bakayım oğlum gel. Gel bakayım oğlum gel. Hiç gelesi yok. Yumağın tasmasını değiştik. Bakın mavi bir tasması var. Onu takarken çok kızdı bize. Küstü bize. Bakın şımarıyor şu an. Seveyim diyor onu. Gel. Gel oğlum. <laughs> Kaçıyor. Küstü bize. Resmen trip atıyor. Ne kızıyorsun be? Sana bir şey yapmıyoruz. Bakın arkadaşlar. Horoz inanılmaz. Çok güzel kasası, rengi, her şey. Zaten çok aktif bir horoz. Genç bir horoz. Bunlar bizim kendi kanımızdı zaten. Biliyorduk hangi hayvan olduğunu. O yüzden bunları takımımıza dahil ettik. Ve geçen civcivleri çıktı zaten. Orada bir kavga var Amerikanolarda. Horoz kavgası. Bakın şöyle yakınlaştırayım bir. Akşam güneş batımında şöyle bir tavuğa doyalım. Bayağıdır kümes yapımıydı, dükkan videolarıydı derken böyle tavuk videoları azaldı, farkındayım arkadaşlar. Ama şöyle bizim imalat videolarını da seviyorsunuz. E, faydalı da olduğunu düşünüyorum. Yani şimdi betonarme kümes maliyet videosunu paylaşacağım. Çünkü hayvanları taşıdım. Hazır böyle gold brakelleri de salmışken bakın görsel bir şölen. Gayet güzeller. Yani dediğim gibi şu an arkadaşlar zorlu bir süreçten geçiyoruz. Bu da geçecek Allah'ın izniyle. Biz neler gördük, neler yaşadık. Bunlar da gelip geçecek. Ee, o yüzden moral bozmaya gerek yok. Bütçemizin, imkanımızın yettiğince canlarımıza bakmaya devam edeceğiz. Ee, arkadaşlar sanmayın ki bizim için de işler çok kolay. Yani şöyle geçen e, dükkanda bir müşterimizle muhabbet etme şansımız oldu. Yani bizde yaklaşık yalan olmasın beş yüze yakın hayvan var. Ee, şimdi hal böyle olunca İbo'nun oraya haftada yedi sekiz çuval yem gidiyor. Benim buraya hakeza öyle. Dükkanda civcivleri besliyoruz. Yani ayda böyle on beş yirmi çuval arası bir yem tüketimimiz var. Yemler aldı başını gitti. Şimdi insanlar bize tepki gösteriyor fiyatlar arttığı için. Yani dostlar fiyatlar ucuz olsa bizim çok daha işimize gelir. Biz de yediriyoruz, biz de parayla alıyoruz bu yemi. Hani dükkanda satıyor olmamız bunu yetiştirebiliyoruz anlamına gelmiyor. Bakın şurada bir tane klasik şey pardon Black Motlet Japones horozumuz var. Yaramaz. O da bahçede. Çok güzel görünüyor. Adamım hayırdır oradan buraya mı dikleneceksin? Küçük horozlar çok arkadaşlar cesaretli oluyor. <laughs> İspençlerden, zibritlerden, cüce koşin bizim Hayati'den. Hayati beni sokmuyor kümese. Hayati ile her gün yumurta alırken bir dayak yiyoruz. Bir dayak olayımız var. Bizi dövüyor. Allah'tan küçük horoz da arkadaşlar. Eski bizim Putin vardı hatırlarsınız. İbrahim leğenle girerdi yumurta toplamaya.
Öyle bir yaramaz horozdu. <laughs> Allah'tan Putin şey bizim Hayati küçük de çok canımızı yakamıyor. Bakın horoz devamlı çağırıyor. Zaten yumurtaları da döllü çıktı. Civcivleri de çok sağlıklı çıktı maşallah. Bakın oradan bizim Japonez horoza bak. Lan ona naz yapıyor, cilve yapıyor oradan. Vay be. Lan küçücük horozsun sen. O tavuk seni yer yer. Arkadaşlar Japonezler de çok güzel, çok özel hayvanlar. Benim çok sevdiğim hayvanlar ama Japonezlerden yana da çok yüzümüz gülmedi. Evet dostlar. Böyle bir durum. Bakın burada bekleme sebebim yukarıda ligorinler var. Bizim köpekler yaramazlar küme, tel altlarını açıyorlar. Onlar da bu tarafa geçiyor. Hal böyle olunca bunları dedim bir otlatayım, bir havalansınlar. Bunlar Amerikano kümesinde alt kattaydı. İki katlı süs kafesinin alt katındaydı. Üst katta ayam cemaniler vardı. Bakın şimdi horozlar karşılıklı orada birbirlerine <laughs> erkeklik yapıyorlar. Arada tel var. Bahçeleri böldük biliyorsunuz arkadaşlar. Sol taraf Amerikanoların. Bu evin bu tarafı buradaki hayvanlarımıza, yani buradaki kümeslerimize hitap edecek. Yukarısı da ligorinlere. Toplam dört dönüm bir bahçe içinde arkadaşlar hayvanlarımızı salıyoruz. Bazen hani ilk iz, izleyen takipçiler, dostlar şey diyor yani e, hayvanları kafeslere tıkıyorsunuz. Böyle hayvan bakılmaz falan. Hani ben de diyorum ki siz videolarımızı muhtemelen izlemediniz. Bizim hayvanlarımız dört dönüm bahçede. Bakın gayet her yer yeşillik. Hani şöyle göstereyim. Yaprak döküldü. Bayağı bir lodos vardı arkadaşlar. Ama bizim yeşilliğimiz Allah'a şükür ne kadar hayvan olursa olsun eksik olmuyor. Her zaman bir yeşilliğimiz var. Bakın şimdi göstereceğim size. Burada bizim Japones horozumuz, yedek horozumuz. Burada da Amerikanolarımız. Bahçede böyle spontane bir çekim yapıyorum. Bakın orada otluyorlar. Böyle güzel bir bahar akşamı gibi. Aralığın bugün kaçı dostlar? Şöyle bakayım. Aralığın yirmi sekizi ve bahar gibi hava var. Pazar günü. Bugünkü mesaimizde kümes ayırdık. Kümesleri toparladık. Hayvanlarımızı taşıdık. Böyle size yeni GoldBrakel takımımızı da göstereyim istedim. Evet dostlar, bir maşallah esirgemiyoruz inşallah. Kanalımıza da hala abone değilsek abone olup videolarımızı beğenmeyi de unutmazsanız seviniriz. Bildirim zilini de açarsanız çok bomba bir ırkla daha buluşacağız hep beraber inşallah. Şu an bir aydır burada o da. Hatta bir horozunu kaybettik. Şu an bir artı bir bir takım ama muhtemelen hepinizin seveceği, beğeneceği bir ırk. Gold Brakel'de Fatibo çiftliğin artık yeni bir takımı. Arkadaşlar o kuyruksuz diye İbrahim'in paylaştığı Gold Brakel'ler değil bunlar. Ee, onlar, onlar da alttan geliyor. Şu an yarkalar. Bu takımı çoğaltacağız. Yani iki artı bir olarak kalmayacak. Bayağı bir Gold Brakel'imiz var. İnşallah nasip olursa Silver Brakel ve Limon Brakel de yapma niyetindeyiz. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz.
Bir sonraki Fatibo Çiftlik videomuzda görüşmek üzere.